Arkadaşlar, umarım bugün sizi çok güzel ağırlayabilmişimdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bana verdiğiniz puanları heyecanla bekliyorum.
Teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Cemre, rakiplerin sana hangi puanları verdi çok merak ediyorum ama öncesinde en yüksek puanı kimden beklediğini sormak istiyorum.
En yüksek puanı Yaren ve Şevval'den bekliyorum. İkisi çok güzel olumlu yorumlar yaptı. Tabii ki diğer arkadaşlarım da yaptı. Hepsinden bekliyorum.
Yani düşük puan beklediğin kimse yok mu?
Ya arkadaşım da çok güzel yorumlar yaptı. Sunum masamı çok beğendiler. Farklı vintage parçalarımı çok beğendiğini söylediler. O yüzden yüksek puan bekliyorum hepsinden.
Bakalım kutulardan çıkan puanlar beklentini karşılayacak mı? Hemen görmeye başlayalım diyorum. İlk kimin puanını görmek istersin?
Aynı sırayla başlayalım dilerseniz. Şevval'den başlayabiliriz.
Şevval'cim puanını açabilirsin.
Benim sana puanım 4. Öncelikle evini zaten çok beğendim. Giriş sunum şeklin çok sade geldi bana. Daha şaşalı bir şey beklerdim. Zaten yarın benim evimde de göreceksiniz. Çok şaşalı olacak, aynı senin elbisen gibi. Yatak odasıyla alakalı çok az, çok küçük detaylar vardı. Mutfağını zaten beğenmiştim. Sadece bardaklarını beğenmemiştim.
Hı hı.
Salonu da çok hoştu. Onun için sana puanım 4.
Şevval, çok teşekkür ediyorum olumlu yorumlarından dolayı.
Rica ederim.
Bu puanı bekliyordum zaten. Çok da mutlu oldum.
4 puan verdim çünkü evinde çok ufak tefek şeyleri beğenmedim. Genel olarak çok güzeldi, çok beğendim. Onun için 4 puan verdim.
Cemre, gördüğüm kadarıyla Şevval'in verdiği puandan memnunsun.
Evet, memnunum. Açıklamalarıyla puanı çok dengeli bence.
Peki şimdi kiminle devam edelim?
Yaren'e devam edebiliriz.
Yarencim puanını görebiliriz.
Benim sana puanım
3.
3. <laughs> Evet, çünkü girişini daha şaşalı beklerdim. Yatak odanı çok beğenemedim. Oturma salonunun genel havasını beğendim ama göz yorucu yerler vardı. O yüzden sana 3 verdim Cemre'cim.
Teşekkür ederim puanın için. Ben de sana 3 verdiğim için 3 vermiş olmayasın.
Yok, ondan değil gerçekten. Dediğim gibi girişini daha şaşalı bekledim. Hani de senden farklı bir enerji aldım. Daha enerjik bir giriş bekliyordum. Bir de dedim yatak odasında bahsettim zaten.
Hı hı.
Hani orada eksikler vardı. Daha farklı bir yatak odası beklerdim. Gelin evine uygun bir yatak odası beklerdim.
O yüzden kırdım.
Ben girişimi çok beğendim bu arada. Yani kendi açımdan değerlendirecek olursam orada enerjiden bahsettik.
Hı hı.
Tıpkı benim gibi. Size de bu enerjiyi yansıtmak için o tütsü şovunu yapmıştım.
Ama düşük bir puan da vermedim.
Siz 3 puan için ne düşünüyorsunuz?
Bence 3 puan iyi bir puan. Çünkü dün ona da verdik. Ama ona verdiğimiz için de verdi demeyelim. Bunu uygun görmüş, o yüzden vermiş olabilir.
Yani benim evimde 1 tutmuş. Ben de ona 3 puan vermiştim.
Evleriniz hemen hemen aynı. Onun için de aynı puanı vermiş olabilir.
Yaren'e verdiği 3 puandan dolayı ben Yaren'e de 3 verdiğini düşünüyorum. Bir kıyaslama yaptığını düşünüyorum. Yani gerisi, yani lafları, yorumları bahane bence eviyle ilgili.
Kesinlikle kısasa kısas yapmadım. Hani dörtlük bir ev değildi bence. Ben sunumlarını gerçekten beğendim. Ama evin geneline bakılınca hani dörtlük bir ev olmadığını düşünüyorum. Çünkü hani gerçekten hani bazı şeyleri çok göz yoruyordu. Mesela yatak odası bir gelin yatak odası gibi değildi. O yüzden 3 puan yeterli buldum.
Cemre'cim geriye açılmamış iki kutu kaldı. Şimdi kiminle devam edelim? Zehra mı yoksa Zeynep mi?
Zehra'yla devam edebiliriz.
Zehracığım puanını aç lütfen.
Benim sana puanım, nereden puan kırdığımı söyleyeyim sana bir puan. Yatak odandaki huçları beğenmedim. Mutfağındaki renk karışıklığı ve salondaki avizen olsun, çiçekler olsun bana çok dediğim gibi botanik bahçesi gibi geldi. Karşılama falan iyiydi. Sunumun gayet iyi, yemek masan falan tam beklediğim gibi oldu. O yüzden 4.
Yemek masamı beğendiğini söylemiştin. Ben de senden aşağı yukarı bu tarz bir puan bekliyordum.
Evet.
Mutfağımın karışık olduğunu düşünmüyorum. Bunun altını tekrar çizmek istiyorum.
Yok, karışık derken renk hani konusunda. Her hani uymuyor birbirine.
Peki, o senin görüşün ama puanını beğendim. Çok da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Cemre toplamda 11 puana ulaştın ve daha açılmamış bir kutu var. Zeynep senin için hangi puanı kullandı merak ediyor musun?
Evet, Zeynep'in puanı beni heyecanlandırıyor şu anda böyle bir puan toplamışken. Sunumlarıma, yemek masama, özellikle bugün yapmış olduğum konsepte çok güveniyorum. Ve Zeynep'in de hakkımı vereceğini düşünüyorum.
O zaman Zeynep hakkın olan puanı vermiş mi görelim.
Benim sana puanım Şaşırdın galiba Cemre.
Evet, neden 3?
Neden 3 hemen açıklayayım. Yatak odanı gerçekten beğenmedim. Bir gelin evi için çok çok sade benim için de. Çeyizin çok yetersiz. Evet eski şeyler vardı, güzeldi.
Hı hı.
Ama bence çok yetersizdi. Yeni gelinsin çünkü. Onun dışında halını beğenmedim biliyorsun, söyledim. Konsol, vitrin. Ya çok boğdu beni. Onun için puanını, yani ünitelerin o yüzden çok abajur falan var diye kırdım.
Ünite kitaplık.
Oradan kırdım.
Sence böyle bir televizyona nasıl bir şey olmalıydı? Çok merak ettim.
Ya göz yorucu, anladın mı? Nasıl bir şey olur bilemem. Ben şu an benim evime geldiğin zaman görürsün.
Televizyonu gördün, yere sıfır olduğunu gördün.
Mesela benimki daha da sade, anladınız mı? Şimdi burada daha çok abajurlar var. Orada çiçekler var.
Evet, seviyorum. Kullanmayı çok seviyorum.
Evet çok güzel ama benim gözümü çok yoruyor. Ben biraz o konuda biraz daha 3 de bence düşük bir puan değil.
Ama güzel dediğim bir şeyde bu puanı belki vermemeliydin.
Yaren'in evi de kıyaslarsak eğer bence Yaren'in evi daha iyiydi. Biraz onu da <laughs> bence o da ona da biliyorsunuz kırdım, o gecelikten dolayı kırdım aslında.
Ona da keşke daha yüksek puan verseydin o zaman.
Verseydin o zaman benim hakkımı.
Hakkını verdim, hakkını 3'tü.
Benimki daha güzel diyorsun ama bana da 3 verdin, Cemre'ye de 3 verdin.
Pişman da değilim. Verdiğim puanda pişman değilim kızlar. Bence bunu hak ettiniz, bunu veriyorum. Bence düşük bir puan da değil. Hani çeyizin az olmasaydı, onun dışında vitrini de beğenseydim zaten verecektim.
Çeyizim dantelden geçilmiyordu. Belki senin kadar havlum yok. Final günü, cuma günü göreceğiz.
Benim havlumda, benim tek havlu da değil Cemre, benim bir sürü var.
Ama çeyizimde beğendiğim parçaların olmuştu. Eski antika parçaları beğenmiştin.
Beğendim ama sadece beğendiğim şey antika olan parçalar. Öteki hiçbir şey beğenmedim.
Evet Zeynep'ciğim, bugün ikinci gün. Benim çeyizlerimi beğenmedin. Yarın çeyizlerini de beğenmedim. Bakalım diğer iki gün ne olacak, diğer günler ne olacak? Seni günde merakla bekliyorum açıkçası.
Benim günümde görürsünüz kızlar. Şunu da söylemek istiyorum. Yaren'inkileri çok beğendim.
Hı hı.
Yetersiz buldum sadece.
Keşke ona bir puan daha yüksek verseydin o halde.
Puan bence bu.
Evet, beni hep iyileyip bana <laughs> aynı puanı vermem beni çok üzdü.
Aslında beni de beğendiğini söylemişti. Ben çok şaşırdım.
Dediğim gibi eski antika olan şeyleri çok beğendim.
Tamam.
Ama hani hiçbir şey yoktu.
Ama o hakkı 3 değildi.
Toplamda 14 puan aldı. Benim daha çok almam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü benim evim daha iyiydi bence. Hani daha geniş, daha ferah, daha modern ve tek bir tarzda ilerlemiştim evimde. O yüzden ben daha yüksek almalıydım.
Daha fazla puan alman gerektiğini düşünüyorsan neden almadın Yaren?
Cemre'cim rakiplerinden toplamda 14 puan aldın. Sen de diğer gelinlerimiz gibi Cuma günü benim verdiğim puanı öğreneceksin. Cuma günü haftanın ödüllü oyunundan gelecek artı bir puanı da kimin kazanacağı belli olacak. Bugün bizi ağırladın ve özenli sunumların için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hepinizi evimde ağırlamaktan dolayı çok mutluluk duydum. Evimi şenlendirdiniz. Çok şıkır şıkır bir gün oldu bence. Tekrar teşekkürler herkese.
Biz de
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Bugün İstanbul Beylikdüzü'nde Cemre'deydik. Yarın Kocaeli İzmit'te Şevval'de olacağız. Şevval, yarına dair bir küçük ipucu alabilir miyiz?
Yarın girişim çok neşeli, çok oynamalı, bol eğlenceli bir gün olacak. Heyecanla hepinizi İzmit'e bekliyorum.
Bugünlük bizden bu kadar. Yarın yine aynı saatte Show TV'de görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz ses.
Hoşçakalın.